Arkadaşlar merhaba. Bir karavanı yıkatırken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden kısaca bahsedeceğim. Öncelikle eğer e, boileriniz varsa muhakkak egzozunun kapalı olduğunu e, garanti altına almalısınız. Daha sonra camlarınız kapalı olmalı. Eğer karavan camı kullanıyorsanız bunların iki kademesi var. E, çok az açık kademe de var. Ona dikkat edin. Çok az açık kademeyi göstereyim hemen. Arkadaşlar şunun bakın şu şu an çok az açıkta, gördünüz mü? Bunu kapattım. Heh, şu an tam kapalı. Şu an bu da çok az açıkta. Açtım. Şurada bir girinti var. Oraya girmemesi lazım. Hızlıca diğerlerini de kontrol edelim. Bakın mesela bu olması gereken yerde, görebiliyor musunuz? Bir de bakın şöyle durabilirdi. Şöyle. Şuraya girebilirdi. İşte oraya girseydi arkadaşlar buradan bir miktar su alacaktı. Camlar çok önemli tabii ki ama daha önemlisi hekiler. Hekiler kapalı. Tuvalet heki varsa, havalandırma varsa onu da kapatmalısınız. Şimdi tabii ki her karavan farklı. Her karavan farklı. Her karavanın farklı donanımları var. Ben iki durumu da anlatacağım. Yani mesela tuvalette küçük cam da olabilirdi. E, küçük cam varsa küçük camın daha önceden su tahliye deliklerinin, onu göstereceğim şimdi bir minibüs camı üzerinde. Su tahliye bakın şurada, burada olmayacak, burada. Tamam, o çok önemli. Bu burada doğru yerde. Yani şurada olsaydı biraz alacaktı. Kapılarınızın tam kapalı olduğundan emin olun. Öncelikle daha önce çok minibüs tarzı araç kullanmadıysanız yani kapıyı kapatırsınız. Kapanır ama aslında yarım kapanmıştır. O fitillerin arasından tazikli suyla birlikte su alacaktır. Bunlara dikkat edersiniz. Şimdi ben bu araçta biraz tadilat, temizlik falan yapıyorum. O yüzden dağınık. Onun haricinde eğer bir sıkıntısı varsa şalterinizi kapatın. Ana şalteri kapatın, elektriği. Ee, hani eğer şüphelendiğiniz bir şey varsa. Ben elektriğini kontrol etmiştim bu aracın. O yüzden rahatım. Ee, onun haricinde ön camlarınızın, hani normal minibüs camlarının tam kapalı olduğundan emin olun. Yani içinize sinmiyorsa bir daha kontağı çevirin. Şöyle bir tık bir tık ikisine de bir basın. Geçin. Kapının tam açık olup olmadığını kontağı çevirdiğiniz zaman algılayabilirsiniz. Kapı uyarı yazar.
Arkadaşlar minibüs camları ise, yani bunlar karavan camı, minibüs camlarının ise tahliye delikleri vardır. Muhakkak ve muhakkak onların açık olup olmadığını kontrol ettirin. Kontrol edin ya da. E, kont- peki açık değildi, ne yapabiliriz? Tazyikli hava tutabilirsiniz yıkamaya başlamadan önce. Ben normalde minibüs camı kullan-, kullandığım zaman, yani o öyle bir aracı yıkamaya getirdiğim zaman muhakkak öncesinde e, bunu belirtiyorum. Hazır yeri gelmişken biraz önce gördüğünüz fırçayı sürdü. Ben yıkamacılar öncesinde tembihliyorum. Diyorum ki buraya fırça sürerken burada çamur olmadığından emin olun. Ben zaten öncesinde detaylı bir suyla yıkattım. E, çünkü arkadaşlar suyla yıkatmazsanız burada diyelim ki bir kum parçası var, bir toz parçacığı var. Onu fırçayla birlikte sürdükleri zaman o onu çiziyor. Ve bu karavan camlarının e, dezavantajı zamanla sararmaları bu çiziklerden ve güneşten kaynaklanıyor. Böylece de karavanınızı daha uzun süre daha güzel kullanabilirsiniz. Onun haricinde muhakkak e, dediğim gibi boilerin çıkışı varsa kapalı olsun. Onun kapakları düşüyor, bazen de çalıyorlar. Onu muhakkak söyleyin. Eğer kapalı değilse oraya poşet moşet bir şeyler koyun. Oraya su tutturmayın. E, buzdolabı çıkışınız varsa, havalandırması varsa oraya su tutturmayın. Onun haricinde ben şeyde rica ediyorum. Şimdi bu araç on yedi metreküp yüksek. Yani şu an benim boyum bir seksen. Bakın şu an bayağı bir yüksek. Buradan anlarsınız. Ee, ben şeyi rica ediyorum. Bir merdivenle panellere de su tutmalarını. Ama bunda su tutmalarını rica etmedim. Çünkü geçen apartman kendi dairemden aşağı baktım. Paneller temiz duruyordu. Bir de yağmur yağdı bu aralar sıklıkla. Herhalde onun da etkisi. Panellerim temizdi. Eğer panelleriniz temiz değilse, merdiven gibi bir ekipmanınız yoksa da yıkamaya geldiğiniz zaman rica edin. Ben böyle bir şey rica ettiğim zaman hep hakkını vermeye çalışıyorum. on beş yirmi lira bir bahşiş veriyorum. Çünkü adam merdiven getiriyor, uğraşıyor filan. Ee, onun haricinde arkadaşlar yıkamacılar sizi karavan gördüğü zaman bazen fazla para alabilir. Ben yıllardır geldiğim, artık o beni tanıyor, ben onu tanıyorum. Telefonlarımız var. O yıkamacıya getirdiğim için normal minibüs parası alıyor. Şu an mesela bunun dışını altmış T L'ye yıkıyorlar. Gayet uygun. Ee, onun haricinde dışarıda bir yerde yıkattım geçen, e, evime uzak. Orada yüz elli lira aldılar. İçini de şöyle iç dış demeyin arkadaşlar. İç dış çok anlamsız oluyor. Çünkü buraya bir fırça vuruyor, bir süpürge vuruyor. Yani onun haricinde bir şey yapmıyor. Zaten onların yıkama süpürgeleri buraya girmiyor.
Eğer yıkatmak istiyorsanız ayrıyeten adam tutun. Ben öyle yapıyorum. Ee, vardır muhakkak. Ya da böyle bazı online siteler var biliyorsunuz. Onlardan e, temizlikçi bulabilirsiniz. Öyle bir temizlikçiyle ya da temizlikçi birine rica ederseniz parası karşılığı e, onlar için de iyi olur. Hem bir gelir kaynağı olur hem de sizin için bir dertten kurtulmuş olursunuz. Çünkü temizlemesi de çok ciddi zaman alıyor. Benim karavan temizliği ile ilgili söylemek istediklerim bunlar. Ee, bu karavan bilsin, şöyle bir güzel de bir videosunu çekeyim. Göstereyim size. Oldu arkadaşlar. Hoşça kalın. Ee, iyi seyahatler, güzel geziler dilerim. Yavaş kırdın lan. <laughs>